Merhaba Şoker. <laughs> O üzerindeki ne?
Merhaba. Palto bu. Dünyada soğuk havalarda bu giyiliyor.
İyi ama burada ona ihtiyacın yok ki. <laughs> Ha?
Biliyorum sersem. Biraz ısınayım çıkaracağım. Of. Of, yerim yurdum yok dünyada. Dondum sokaklarda.
Ne?
Yılbaşı geldi, ben hala bir arpa boyu yol alamadım. Bu gidişle Nana insan olacak, ben de öylece baka kalacağım.
<laughs> Ne güzel olur. Yine hep beraber oluruz. Sen olmayınca benim canım çok sıkılıyor.
Hiç de güzel olmaz. Bu sefer öyle bir plan kurmalıyım ki Kulina dahil kimse bozamaz.
Ha? Ne yapacaksın?
Ne yapsam?
Şoker, sen dünyadayken hiç kar gördün mü?
Ne yapsam? Görmedim. Görmek de istemiyorum. Çok yakında yağacakmış.
Aa, çok merak ettim. Buraya da biraz getirir misin lütfen?
Getiririm, getiririm. Ha.
Yaşasın. Canım arkadaşım benim, yaşasın.
Gitme.
Dur sana. Ne vuruyorsun?
Aklıma bir şey gelmiyor evladım. Çek artık şunu gözümün önünden aman.
Aslında çok önemli bir sırrım var. Fakat bir yıl dolmadan bunu size açıklayamam.
Bence buraya at Emre. Böyle sır falan.
Aman kim nereden anlayacak?
Bilmiyorum. Bence tehlikeli yani.
Ne yapıyorsunuz çocuklar? Aa. Ay Emre çok çirkin çıkmışsın.
Hiç de değil.
Hiç de değil. Çok güzelsin.
Sen daha güzelsin ama.
Sen daha çok güzelsin. Başlamayalım yine.
Başlayalım yine.
Ay bu Nana da benim gibi güzelliğine çok düşkün.
Yok canım, seninle o konuda kimse yarışamaz.
Şaşkın, sen daha uyumadın mı? Sus ve kapat gözlerini. Aa.
Şuna bakın. Aklı fikri dünyada. Sonra ben insan olmak istediğimi söyleyince bir de utanmadan bana kızıyor.
Emre, bunu ne zaman çektin?
Ben çekmedim ki. Kamera açık kalmış olmalı.
Ay Nana, kimse görmemeli. Birisi bile.
Emre'cim çabuk bir şeyler yap. Bu kaseti biri görürse bu benim sonum olur.
Telaşlanmayın canım, şimdi hemen silerim.
Eyvah, hadi.
Tamam, çabuk çabuk çabuk.
Hep burada mı oturacaksınız? Benim canım çok sıkıldı ama. Neler çeviriyorsunuz siz burada?
Hiç.
Sana ne ya? İkide bir gelip durmasana odamıza.
Bu oda benim olduğunda ben de sizi sokmayacağım. Çok beklersin.
Beni kandıramazsınız, gördüm işte. O kasette bir şey saklıyorsunuz.
Hangi kasette?
Çantanın içine atsın kasette.
Tamam çocuklar, hadi kapatın bu kaset konusunu. Aşağı inip Monopoly oynayalım, ne dersiniz?
Oynayalım.
Emre, o görüntüleri bir an önce sil.
Ne konuşuyorsunuz orada?
Merak etme, tamam.
Hiç, yok bir şey canım.
Monopoly, Monopoly.
Ay, ay bu çocuk oyuncağı değil ki canım. Ya o görüntüler birinin eline geçerse Nana için çok kötü olur. Hay aksi.
Merak etme Kulina. Çok yakında o görüntüler birinin eline geçecek. Ve bu iş burada bitecek. Nana'nın kaderi o çantada. Benim için o kaseti ele geçirmek çocuk oyuncağı. Nana, sana sonsuza kadar unutamayacağım bir yeni yıl hediyesi vereceğim. Seni var ya seni. Seni var ya seni.
O gıcık Özge'den her şey beklenir. En güvenli yer burası. Hiç olmazsa yanımda olur.
Evet. Gel bakalım güzel çanta. Nanacığım, işim bitti artık. Ta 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 tam. Ama nerede bu kaset? Buradaydı canım. Nereye kayboldu ya? Ay, buraya koyduğum gözlerimle görmüştüm. Nerede bu kaset? Nerede?
O buz gibi eve gitmek istemiyorum. Burada kalalım.
Aa, olmaz kızım.
Ama kaloriferler yanmıyor. Sabaha kadar donuyorum ben.
Bunu oku. 3 gün sonra yanacak ama. Hadi söylenmeyi bırak bakalım.
Hep aynı şey. Paramız yok de şuna da ikimiz de rahatlayalım anne.
Özge dedim.
Emre, Emre, bak Emre.
Hayırdır? Ne fısıldaşıyorsunuz ana kız?
<laughs> Hava soğuk, sıkı giyin diyorum ama dinletemiyorum.
Evet, hava soğuk ama evimiz daha soğuk.
Öyle mi Özgeciğim? Eviniz neden soğuk Simge? Hayırdır?
Aa, yok canım, yok bir şey. Kaloriferlerde arıza var da ondan.
E neden daha önce bir şey söylemedin? Hemen yarın bir usta çağıralım.
Gerekmez canım, ben hallederim.
Olacağı buydu işte. Har vurup harman savurdu. Doğalgaza verecek parası kalmadı.
Siz en iyisi bu gece burada kalın.
Aa, yok yok canım, ne münasebet. Hadi cicişler, iyi geceler. <laughs>
İyi geceler.
İyi geceler yavrum, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bu odanın hali ne böyle?
Kim yaptı bunu?
Tabii ki ben bacaksızlar. Nerede? Söyleyin bakalım. Kaset nerede?
Yine niye çığlık çığlığa bunlar?
Emre Yağmur'u korkutmuştur. Kapının arkasına saklanıyor. Kız odaya girdiğinde saklandığı yerden çıkıp böv diye üstüne atlıyor.
Kuduruk benim oğlum, kuduruk.
Kokarcam o benim, kokarcam.
Ben bir bakayım.
Ha Nana, bir dakika.
Hemşirenin elması çalınmış. Allah Allah! Ya! Aman kimse duymasın, sonra rezil oluruz. Olur. Elması kim çalmış babacığım? Siz.
Ne bu?
Maaşın.
Maaşım mı?
Siz çalanı bulacaksınız.
Niçin?
Ne tuhaf bir kızsın sen ya, nasıl niçin? Buradaki çalışmanın karşılığı.
İyi de ne yapacağım ben bunları?
Makbuş, çok komik değil mi bu kız ya?
Aman evladım, saf işte. Alsana kızım, koy cebine. Bir ihtiyacını görürsün.
Gerçekten biz kaset falan görmedik.
Evet, görmedik.
Sakın bana yalan söylemeye kalkmayın sizi bücürler. Yoksa sizin burunlarınızı öyle bir uzatırım ki Asya yakası ile Avrupa yakası arasında 3. Boğaz Köprüsü olur.
Ha?
Zırt oyuncak köy. <laughs>
Lütfen bize bir şey yapma.
Şimdi sefil bücürler, konuşmanız için size sadece 5 dakika veriyorum.
Ben bir çocuklara bakayım.
Çocuk onlar, boğuşuyorlardır.
Makbuş, ben para kullanmıyorum. Sen ister misin?
Ay evladım, ben ne yapayım senin paranı? Kaldır bir yere. Elbet bir gün lazım olur. <laughs>
Bana o kasetin yerini söylemezseniz sizi birer fareye çeviririm. Sonra da götürür çöplüğe bırakırım. Böylece oradaki yüzlerce kedi sizi 2 dakikada yer. Anladınız mı beni? Evet, seni dinliyorum yer cücesi.
Hayır Emre, bunu yapamayız.
Kendimizi düşürmek zorundayız Yağmur. Ömrümün sonuna kadar bir fare olarak yaşamak istemiyorum doğrusu.
Aferin. Akıllı çocuk. Nerede kaset?
Orada.
Nerede?
Cemaat aşağı doğru uzan biraz. Çerçevenin bittiği yere sıkıştırdım.
Ben de kendimi şeytanın arka bacağı sanırdım. Sen benden de beter çıktın, bacaksız.
Uzan uzan. Bak azıcık daha altta.
Aa! Çocuklar, savaş mı yaptınız? Ne bu odanın hali böyle? Makbuş çok kızacak.
Nana biliyor musun? Emre Şoker'in hakkından öyle bir geldi ki.
Şoker mi?
Evet.
Her zamanki gibi.
Bunu yanınıza bırakmayacağım. Ne olursa olsun o kaseti alacağım pis fareler.
Dünyada geçireceğin ilk yılbaşı için heyecanlı mısın Nana?
Hem de çok.
Peki gece yarısı 12'de ne yapacaksın?
Ne yapabilirim? Yine bez bebek olacağım.
Ama tam 12'de herkes birbirinin yeni yılını kutlar. Hediyeler falan o zaman verilir. Of! Gecenin en güzel anında aramızda olamayacaksın Nana.
Ne yapalım? Bir dahaki yılbaşında insan olursam o zaman beraber gireriz yeni yıla. Bir yolunu bulup 12'den önce ortadan yok olmalıyım.
Evet Nanacığım.
Çocuklar, yarın gece kar yağar mı?
Bilmem neden sordun?
Ben hiç kar görmedim de o yüzden.
Oyuncaklar ülkesine kar yağmaz mı?
Hayır. Emre, o kasetten benim görüntülerimi silmeyi unutma, tamam mı?
Sen merak etme. Şimdi siliyorum. Sen rahat rahat bez bebeğe dönüşebilirsin.
O bacaksızlara beni pencereden atmanın ne demek olduğunu göstereceğim.
Hı.
Ne yapıp edip o kaseti ele geçirmeliyim.
Ay. Aa, merhaba. Siz oyuncaklar ülkesinde yenisiniz herhalde. Buradaki en yaşlı oyuncak olarak aramıza hoş geldiniz efendim.
Kapa çeneni sersem.
Au. Aa, Şoker sana ne oldu böyle? Bir gecede yaşlanmışsın.
Saçmalama. Bu Noel Baba kostümü.
Noel Baba mı?
Bugün dünyada yeni yıl gecesi. Ve çocuklar kendilerine Noel Baba'nın hediye getireceğine inanıyorlar.
Hı? Sen şimdi çocuklara hediye mi dağıtacaksın? Ne güzel. Ben de gelebilseydim keşke.
Bu imkansız Gorfo.
Peki benim çizgi film işim ne oldu?
Görüşmeler sürüyor Gorfo.
Peki ama onlar beni tanımadan nasıl rol verecekler? Kendimi tanıtıcı bir CD hazırlamam gerekmez mi?
Her şeyde kafası çalışıyor.
Söylesene.
Kurtuluş yok bundan.
Efendim?
Tamam tamam. Ayarlarız. Şimdi beni yalnız bırak.
Tamam.
Yüce bir görev için konsantre olmam gerekiyor.
Şoker çok iyi kalplisin gerçekten. Dünyadaki çocuklara sevgilerimi ilet. Heh.
<laughs> Sevgiymiş. O yer cücelerine günlerini göstereceğim. O iki bacaksız beni bu kılıkta hayatta tanıyamaz.
Ay iyi ki ısrar ettiniz valla. Kendimi şimdiden iyi hissediyorum.
Aa bak.
Oo Nana, bütün okulu toplayıp gelmişsin bakıyorum.
Ne yapayım? Hepsi gelmek istedi, ben de kıyamadım.
Ay çok tatlılar.
Ah şuna bakın çocuklar.
Hadi gidelim Nana. Nana bak çok güzel. Hadi lütfen biz de binelim. Hadi. Nana. Hadi.
Hadi gidelim Nana.
Tamam tamam.
Bowling salonunda olacağız yardıma ihtiyacın olursa.
Biz Makbuş'la çocuklara göz kulak oluruz, merak etmeyin.
Hakan, hadi gel bir ifadeni alayım senin şurada.
Kim, sen mi?
Ben.
Tamam.
Hadi.
Çıkma kolumdan.
Hadi çocuklar gidelim.
Nana, çocuklarla Makbuş ilgilenir. Sen de katılsana bize.
Canım ne arıyor bu bowling'den?
Çok güzel burası ya. Çok güzel.
Tabii siz gidin, ben biraz sonra gelirim.
Hadi çocuklar yürüyün bakalım.
Aa bak.
Hadi bakalım.
Çocuklar ayrılmayın birbirinizden hadi. Hadi.
O kaseti alacağım. Ve bu gece senin son olacak Nana. Şov başlıyor. <laughs>
<laughs> Bu oyun işte böyle oynanır Hakan Bey.
Hiç fena değilmişsin.
Bravo nişanlım, bravo.
Sıra sende, hadi bakalım görelim. Hadi. <laughs> Üzülme üzülme. 1-2 yıla kadar bana yetişirsin.
Ha ha ha, çok komik. Top elimden kaçtı bir kere.
Aa, dur aşkım, ben sana bir şans öpücüğü vereyim.
<laughs> Bu iş öpücükle falan olmaz Simgeciğim.
Bu sefer olacak.
Hadi bakalım.
Ne oldu bugün bana?
Şans işte hayatım.
Bu oyun şans değil, bilek işi bilek. Bakın bana şimdi.
Yapma. Yapma. Aa.
Burası aynı bizim oyuncaklar ülkesine benziyor.
Tabii ya, memleketini özledikçe gelirsin buraya.
Çok güzel.
Hadi kızım sen de git Hakanların yanına. Ben çocuklara göz kulak olurum, merak etme.
Emin misin?
Sen git git git. Ay.
<laughs> Ay.
Bravo nişanlım.
<laughs> Hakan, 50 sayı farkı kapatman imkansız gibi. Yenilgiyi kabul ediyor musun?
Tabii ki etmiyor.
Sana ne oluyor?
Daha oyunun yarısı sayılır. Bence başarabilir.
Mucizelere inanan küçük Nana. Buyurun bakalım Hakan Bey. Şans meleğiniz burada.
Nasıl oynanıyor?
Bu topu alıyorsun. Oradaki lavukları deviriyorsun.
Ha, kolaymış. Ne var onda canım?
Pekala. İşte oldu.
<laughs> Hey!
Hey!
Ayağın pek uğurlu geldi Nana.
Hadi nişanlım sen öndesin, bitir bu işi. Hadi canım.
Çok iyiydi.
Aslanım benim, yürü koç.
Çok güzel.
Aa, ne bileyim ben ne yaptım ya?
Ne yaptın ya?
<laughs> Çok güzel. Nana bana şans.
Kesinlikle hepsini devireceksin.
Hadi bakalım. Vurdum işte bu kadar. Gördün mü? Gördünüz mü?
Şey.
Ben ona ne yapacağımı biliyorum. Bu oyun bitince ikimiz oynayalım Nana. Nasılsa her şeyi bildiğin gibi bu oyunu oynamayı da biliyorsundur ha?
Daha önce hiç oynamadım ama oynayalım.
Hem de şöyle güzel bir iddia koyalım ortaya ha? Ne dersin?
Tamam.
Makbuş. Merhaba Noel Baba.
Makbuş çok eğlenceli.
Canım benim.
Hadi Makbuş, hadi çarpışan arabalara binelim hadi.
Durun evladım ha.
Arabalara binelim. Arabalar.
Tamam tamam. Akşam için tüm içecekleri ben alıyorum.
Hiçbir zaman kendinden o kadar emin olma. Bak sonucu görüyorsun değil mi?
Üzülme benim nişanlım, üzülme.
Merve rica ederim bana böyle hitap edip durma.
Neden ama? Nişanlı değil miyiz?
Nana oynuyor muyuz?
Tabii.
İddia ne olacak?
Eğer ben kazanırsam bir gün boyunca benim özel hizmetçim olacak.
Tamam. Ben kazanırsam sen de bu akşam evde herkese hizmet edeceksin.
Terbiyesizliğin lüzumu yok.
O zaman parasını oynayalım.
Parasına mı? Ay yok canım, senin 3 kuruş paranı alacak değilim.
Hadi hadi hadi.
Tamam öyle olsun. Kaybedersem bu gece herkese hizmeti ben yapacağım. Ama nasılsa ben kazanacağıma göre özel hizmetçim olmaya hazır ol nanacığım.
Buyurun Simge Hanım, görelim bakalım atışınızı.
Demek içinde önemli bir şey var ha? Sanki ben ne olduğunu bilmiyorum. O çantayı mutlaka ele geçirmeliyim.
Of ya.